Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle gördüğünüz üzere bir adet makasım var. Bir tane de balonum var. Kardeşim Barbie'li balonu. Şurada Barbie'yi görebilirsiniz. Görebilirsiniz arkadaşlar. Bunu keseceğim arkadaşlar. Sizin gözünüzün önünde. Şöyle şu masamın üzerine yapsam olacak. Masamı toplayıp geliyorum. Arkadaşlar geldim. Çok da toplayamadım ama şimdi balonun şöyle gördüğünüz üzere hiçbir yere de güzel ışık yani. Üst kısmını görüyorsunuz herhalde arkadaşlar. Şurada. Şurası üst kısmı bakın arkadaşlar. Görülüyor. Şurasını arkadaşlar şöyle gördüğünüz üzere şöyle koparacağım arkadaşlar. Ya da şurada şöyle Allah patlattım arkadaşlar şöyle gördüğünüz üzere. Şuraya da bir parçası kaçmış. Şöyle gördüğünüz üzere balon bu halde. Şöyle üç parçaya ayrılmış. Arkadaşlar böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Bay bay.